Turkish Series New kanalına hoş geldiniz. Veliaht dizisinin yeni fragmanı yayınlandığı andan itibaren sosyal medya kelimenin tam anlamıyla patladı. Esenler Otogarı'nın efsanevi hükümdarı Zülfikar Karslı şimdi hayatının en büyük krizini yaşıyor. Peki sizi bu kadar meraklandıran şey ne? Zülfikar gerçekten ölecek mi? Timur'un gerçek kimliği ortaya çıktığında ne olacak? Gerçek Zafer'in dönüşü her şeyi nasıl değiştirecek? Ve en önemlisi, Reyhan kimi seçecek? Eğer Zülfikar'ın hayatta kalmasını istiyorsanız videoyu beğenin, eğer gerçek Zafer'in geri dönmesini heyecanla bekliyorsanız yorumlara "Zafer" yazın. Gelin bu soruların cevaplarını birlikte keşfedelim çünkü 16. bölümde bomba gibi gelişmeler yaşanacak. Öncelikle Zülfikar Karslı karakterini tanımamız gerekiyor. Bu adam sadece bir karakter değil, dizinin ruhudur. Esenler Otogarı'nın kralı, ailenin direği, herkesin söz dinlediği büyük patron. Ama şimdi her şey değişti. Zülfikar'ın sağlık durumu giderek kötüleşiyor ve bu durum sadece onu değil, tüm aileyi etkiliyor. Hastalığı onu fiziksel olarak zayıflattı ama asıl problem psikolojik çöküş. Adam yıllardır otogarda tam bir hakimiyet kurmuştu. Kimse ona karşı gelemezdi. Herkes onun sözünden çıkmazdı. Ama hastalık onu tahtından indirmeye başladı. 15. bölümde yaşananlar gerçekten inanılmazdı. Korkut'un intikam ateşiyle düğüne saldırması, kurşunların havada uçuşması, insanların kaçışması, kan, gözyaşı ve kaos. Yahya'nın sevgili kardeşi Selim'in vurulması ve hayatını kaybetmesi herkesi derinden sarstı. Büşra'nın babasının yaralanması, konuktaki panik, her şey tamamen kontrol dışına çıktı. Ve Zülfikar bütün bunların ortasında çaresizce izliyor. Kendi ailesinin dağılmasına, imparatorluğunun çökmesine tanık oluyor. Bu durum bile bir adamı bitirir ama Zülfikar için asıl şok daha yeni gelecek. Gelelim işin en kritik noktasına, Timur'un kimliği. Zülfikar yıllardır kayıp olan oğlu Zafer'i bulduğunu sanıyordu. Timur'u veliaht ilan etti, ona tüm gücünü emanet etti, otogarın kontrolünü verdi. Ama gerçek bambaşka. Timur aslında Zafer değil. Gerçek Zafer yıllardır başka yerde yaşıyor ve şimdi geri dönüyor. İkinci fragmanda gördük, gerçek Zafer Esenler otogarına geliyor, adını ve hayatını geri istiyor. Bu bilgi Zülfikar'ın kulağına gittiğinde ne olacak? Düşünün bir babanın duygularını. Sen yıllardır kayıp oğlunu arıyorsun. Sonunda onu bulduğunu sanıyorsun. Ona tüm kalbini açıyorsun, güvenini veriyorsun, mirasını emanet ediyorsun. Ve sonra öğreniyorsun ki bu adam yabancı. Senin gerçek oğlun başka biri. Bu nasıl bir ihanet? Bu nasıl bir yalan? Zülfikar gibi gururlu, onurlu, aidiyete önem veren bir adam için bu bilgi ölümcül olabilir.
Adam zaten hasta, kalbi zayıf. Üstüne bu şok gelirse dayanabilir mi? Konaktaki durum da hiç iç açıcı değil. Kudret sinirden çıldırmış durumda. Veziri suçluyor, ona bağırıyor. Başımıza gelen her şey senin yüzünden, diyor. Ailenin üyeleri birbirine düşmüş. Güven tamamen sarsılmış. Herkes herkesi suçluyor. Ve bu kaosun ortasında Zülfikar çaresiz. Çocuklarının birbirine düşmesini, ailesinin parçalanmasını, imparatorluğunun yıkılmasını izliyor. Bu durum onu nasıl etkilemez ki? Bir de Timur'un hamlesi var. Timur kendi gerçek ailesini konağa getiriyor. Annesi Ayşe ve diğer yakınları geliyor. Bu ne cesaret, bu ne cüret. Timur artık maskesini atmaya mı hazırlanıyor? Gerçek kimliğini açıklamak mı istiyor? Yoksa bir plan mı var? Zülfikar kendi veliaht sandığı adamın tamamen farklı bir ailesini görünce ne yapacak? Şaşkınlıktan donup kalacak mı? Öfkeyle patlamak mı? Yoksa kalp krizi mi geçirecek? Şimdi herkesin merak ettiği soruya gelelim, Zülfikar'ı kim kurtaracak? Bu soru çok önemli çünkü Zülfikar dizinin temel direği. Onun ölümü her şeyi değiştirir. İlk adayımız tabii ki Timur. Neden mi? Çünkü Timur her ne kadar yalan söylemiş olsa da Zülfikar'a karşı gerçek duygular besliyor. Timur Zülfikar'ı baba figürü olarak görmeye başladı. Fragmanlarda gördük, Timur Reyhan'ı ve annesini tehlikeden kurtarıyor. Cesur, güçlü ve kararlı. Belki Zülfikar tehlikeye düştüğünde onu da Timur kurtaracak. Timur Zülfikar'la dürüstçe konuşabilir. Ben sizin oğlunuz değilim ama sizi gerçekten sevmeye başladım. Size saygı duyuyorum. Başlangıçta sadece ailem için yaptım ama artık her şey değişti. Sizi korumak istiyorum, ailenize hizmet etmek istiyorum, diyebilir. Eğer Timur bu kadar samimi olursa Zülfikar onu affedebilir mi? Belki. Çünkü Zülfikar insanları sever, değer verir. Ama ihanet asla affetmez. Reyhan faktörü de çok önemli. Reyhan akıllı, güçlü ve etkili bir kadın. Zülfikar'ın gelini olarak konakta özel bir konuma sahip. Zülfikar Reyhan'a çok güveniyor. Belki Reyhan arabulucu olacak. Zülfikar'ı sakinleştirecek, Timur'la barışmasını sağlayacak. Çünkü Reyhan hem Timur'u seviyor hem de Zülfikar'a saygı duyuyor. İkisi arasında köprü kurabilir. Yahya'yı da unutmayalım. Yahya ve Zülfikar arasında geçmişte çok ciddi problemler yaşandı. Ama Yahya kardeşini kaybetti. Selim'in ölümü Yahya'yı tamamen değiştirdi. Belki artık intikam yerine aile düşünecek. Zülfikar'ın yanında yer alacak. Çünkü sonuçta aralarında derin bir bağ var. Yahya'nın babası Zülfikar'ın ortağıydı. Kan bağı olmasa da manevi bağ var. Ama en büyük tehlike Korkut. Korkut tam bir kabus. Abisinin intikamı için deliye döndü. Düğüne saldırdı, insanları vurdu. Şimdi sıra kimde? Belki Zülfikar'da. Korkut Zülfikar'ı öldürmeye kalkışabilir. Belki kaçıracak, belki işkence edecek. Korkut'tan her şey beklenir. Ve Timur Zülfikar'ı Korkut'tan korumak zorunda kalacak. Bu onun gerçek niyetlerini gösterme fırsatı olabilir. Veziri de gözden kaçırmayalım. Vezir şu an hapiste ama dışarıda adamları var. Vezirin Zülfikar'a karşı kini var mı?
Belki. Kudret onu suçluyor. Belki haklı. Belki Vezir Zülfikar'a ihanet etti ve şimdi adamları Zülfikar'ı hedef alabilir. Peki Zülfikar ölecek mi? Bence hayır. Zülfikar'ın ölmesi diziyi bitirir. Çünkü o merkez. O olmadan Karslı ailesi dağılır. Otogar kaosa gömülür. Ama Zülfikar çok ciddi bir kriz geçirecek. Belki hastaneye kaldırılacak. Belki komaya girecek. Ama ölmeyecek. Timur onu kurtaracak. Her şeyi yapacak. Doktorları çağıracak, ilaç bulacak, canını bile verecek. Çünkü Timur Zülfikar'a çok şey borçlu. Gerçek zaferin dönüşü ise oyunun kurallarını değiştirecek. İki Zafer Karslı, biri gerçek, biri sahte. Ama hangisi daha iyi? Zülfikar kimi seçecek? Gerçek oğlunu mu yoksa kendini kanıtlamış Timur'u mu? Bu çok zor bir karar. Kan bağı mı yoksa sadakat mi? Zülfikar belki ikisini de kabul eder. İki veliaht yapar. Ama bu çözüm yeni sorunlar getirir. Çünkü Timur'la Zafer rekabete girer. Reyhan üçgeni de var. Reyhan yasal olarak Zafer'in karısı ama Timur'u seviyor. Zülfikar bu durumu nasıl çözecek? Belki Reyhan'a seçim hakkı verecek. Çünkü Zülfikar Reyhan'ı çok seviyor ve onun mutluluğunu istiyor. Güldüm'ün hamilelik itirafı da önemli. Gerçek Zafer'in çocuğunu taşıyor. Zülfikar dede olacak. Bu haber onu mutlu eder mi? Yaşama bağlar mı? Belki. Torununu görme isteği onu güçlendirebilir. Kudret ve Derya'nın tutumu da kritik. Kudret otogarda güç istiyor. Timur'la işbirliği yapabilir veya karşısına geçebilir. Derya ise Yahya ile olan ilişkisinde zorluk çekiyor. Yahya'nın kardeşi öldü. Derya ona destek olacak mı? 16. bölümde Zülfikar'ın kaderi belirlenecek. Eğer güçlü kalırsa ailesini kurtarır. Ama zayıflık gösterirse her şey biter. Bence Zülfikar güçlü kalacak. Adam yaşlı ama hala güçlü. Ailesini korumak, otogardaki yerini sağlamlaştırmak için savaşacak. Timur onun en büyük destekçisi olacak. Korkut tehdidi devam ediyor. Korkut herkesi yok etmek istiyor. Timur Zülfikar'ı Korkut'tan koruyacak. Bu savaş çok zorlu olacak çünkü Korkut intikam için her şeyi göze alıyor. Sonuç olarak arkadaşlar, Zülfikar Karslı çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıya. Ölecek mi bilmiyoruz ama kesin olan bir şey var, 16. bölüm izleyicileri ekrana kilitleyecek. Gerçekler ortaya çıkacak, hesaplar sorulacak, aileler parçalanacak veya birleşecek. Bu analizi beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda sizden duymak istiyoruz, Zülfikar Timur'u affeder mi? Reyhan kimi seçer? Gerçek Zafer veliaht olur mu? Tüm düşüncelerinizi paylaşın. Bir sonraki videoda yeni gelişmeler, dedikodular ve fragman analizleriyle karşınızdayız. O zamana kadar sağlıcakla kalın ve Veliaht'ı izlemeye devam edin.